Baba Bey'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok kıymetli bakanımız, çok değerli mütevelli üyemiz, Sayın Mehmet Canikli Beyefendi, yine mütevelli üyemiz, çok kıymetli milletvekilimiz Büşra Paker Hanımefendi, yine mütevelli üyemiz de kıymetli milletvekilimiz Hasan Bitmez Beyefendi, Beyoğlu Belediye'mizin çok değerli başkanı Haydar Ali Yıldız Beyefendi, Eyüp Belediye'mizin çok değerli belediye başkanımız Sayın Deniz Köken Beyefendi, Giresun Vakfımızın değerli başkanı Ahmet Dokumacı Beyefendi, İstanbul İstinaf Mahkemesi Başkanımız Sayın Arif Turhan Beyefendi, Adalet Komisyon Başkanımız, kıymetli mütevelli üyemiz aynı zamanda Muhittin Paça Beyefendi, Halk Faktoring Genel Müdürümüz Sayın Selahattin Süleymanoğlu Beyefendi, Şebinkarahisar ve Çamoluk Derneklerimizin çok değerli başkanları, kıymetli STK başkan ve yöneticileri, değerli iş adamlarımız ve kıymetli Alucralılar, öncelikle düzenlenmiş olan olağan genel kurulumuza katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Evet, az önce konuşmacı arkadaşlarımızı dinledik. Alucra Kalkınma ve Eğitim Vakfı olarak biz 40 derneğimizle beraber çalışmalarımızı tüzüğümüze bağlı olarak yerine getirmeye çalışan bir yönetimiz. Bizim mutlaka eksik taraflarımız ve artı taraflarımız vardır. Dolayısıyla vakfımızın yeri bellidir. Fikirleri, düşünceleri bizimle alakalı bize daha çok katma değer katmasını düşünülen konular varsa tabii ki her zaman dinlemekten onur duyarız. Sonuçta Alucra hepimizin Alucra'sı. Burada hiçbirimiz parayla pulla hizmet etmiyoruz. Allah rızası için toplumumuza hizmet etmek için bir araya gelmiş insanlarız. Dolayısıyla tabii ki eleştirel gözle bakmak güzeldir ama bunu önce muhataplarıyla paylaşmakta fayda var diye düşünüyorum. Bizim hiçbir hesabımız yoktur. Kıymetli mütevelli üyelerimizin önünde bunu tekrar bir defa daha beyan etmekte fayda görüyorum. Sadece ve sadece fakirimize, fukaramıza, ihtiyaç sahibi ailelerimize, ihtiyaç sahibi öğrenci kardeşlerimize ve özellikle Beyoğlu bölgesindeki ve Alucra'daki gerçekten ihtiyacı olan birçok aile var. Bunlara elimizden geldiği kadar yardımda bulunmaya tüm gücümüzle gayret ediyoruz. Dolayısıyla hem zamanımızdan, hem paramızdan, hem de enerjimizden bu hizmetleri yapmak için mücadele içerisindeyiz. Tabii yaptığımız her şey doğru diye bir kaydı yoktur. Eksiklerimiz olacaktır, fazlalarımız olacaktır. Dolayısıyla bunun Kararını buradaki hazır mütevelli üyeler verir. Sonuç olarak ben Alucra'nın birliğinden ve beraberliğinden başka bir misyon yüklenmeyen bir arkadaşınızın asla hayatımda Alucra Vakfı Başkanlığı döneminde başka bir hesabım olmadığını buradan bir defa daha belirtmekte fayda görüyorum. Evet, bugünkü genel kurulun çoğunluğu sağlamak için gerçekten bir mücadele verdik. Çünkü tüzüğümüzde eksik gördüğümüz, bizim çalışmalarımızı engelleyen maddelerimiz var. Bunların hızlı bir şekilde yerine getirilmesi için, düzeltilmesi için 3'te 2 çoğunluğu sağlaması lazım tüzüğümüze bağlı olarak. O nedenle katılımınızdan dolayı ben tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Tabi Alucra Vakfı'nda mütevelli üye olup, eskiden mütevelli üye yapılmış ama mütevelli üye olduğunu bilmeyen hemşehrilerimiz var. Bunun dışında Alucra Vakfı'na mütevelli üye olmak için gerçekten bizi yoran, bizi mütevelli alın diyen çok sayıda iş adamımız, hemşehrilerimiz, kıymetli dostlarımız var. Maalesef tüzüğümüzden dolayı bunlara takılıyoruz. O nedenle bugünkü genel kurulda çoğunluğu sağlayarak istifa etmek isteyen mütevelli üyelerimizin istifalarını alıp yerine özellikle genç iş adamlarımızı mutlaka Alucra Vakfı'na mütevelli yapmak istiyoruz. Dolayısıyla gücümüzü kuvvetlendirerek yolumuza devam etmek temel amacımızdır. Benim hayat felsefem küçük olsun benim olsun değil, büyük olsun hepimizin olsundur. Dolayısıyla bunu vakıfta da, vakıftaki çalışmalarımızda da hep ön planda tutmaya çalıştık. Büyük işler yapalım, toplumumuza mal edelim ve toplumumuzda yaptığımız işler ses getirsin tarzında işler yapmak için mücadele verdik. Tabii bu çalışmaları yapmak için az önce de bahsettiğim gibi vakfımızın bir tüzüğü var. Bu tüzükte bizim çalışma prensiplerimiz ve görevlerimiz açıkça beyan edildiği için bir kısmını yapabildik, bir kısmını da yapamadık. Burada özellikle bugünkü toplantıda şunu beyan etmek istiyorum. Yine vakfımızın tüzüğünde vakfımızı kuran kurucu büyüklerimizin bizlere, yani daha onlardan daha sonra gelen yönetimlere vasiyet şeklinde bir maddeleri var. Bu tüzüğümüzün ayrılmaz parçasıdır ve tüzüğümüzün içerisinde resmi noktada bulunan bir vasiyettir. Müsaade ederseniz bu vasiyeti kısaca sizlere okumak ve daha sonra da bir analiz yapmak istiyorum. Tüzükte şunlar yazıyor vasiyette: bencil duyguların öne çıkması ve kötü alışkanlıkların revaç bulmasıyla milli değerlerin gitgide zayıflaması sonucu sosyal bir bunalım dönemi yaşanan çağımızda insanlarımızın çalışma azmini kıran umutsuzluğuna, eğitim düzeyini dumura uğratan manevi moral boşluğuna ışık tutmak şüphesiz ki her vicdan sahibi için bir vatanseverlik ve vefakarlık borcudur.
Bu hamiyet duygusunun geliştiği en yüce kurum ise ecdat vakıflarından da gördüğümüz üzere menkul ve gayrimenkul gibi bağışta bulunmanın en zirve noktası olan vakıf ruhudur. Arzumuz odur ki bu kutsal düşünceyle kurulan bu ulvi kurumu şartlarına uygun olarak bizden sonraki nesillerimizle, ülkemizle özellikle de bölgemiz yararına daha da ileriye götürürler ve de bu vasiyetimizi yerine getirirler. Cenab-ı Hak vatanımıza, milletimize ve devletimize zeval vermesin. Bu güzel niyetlerle kurulmuş bu tür vakıf hizmetlerine gönül veren fedakar insanları ilelebet payidar eylesin. Değerli mütevelli üyelerimiz, tüzüğümüzün bir parçası olan bu vasiyetten çıkaracağımız tek sonuç var. O da eğitimli ve ahlaki normları yüksek bir nesil yetiştirmek ana hedefimiz olmalıdır. Yani kısacası bir şehrin altyapısı ve sokakların inşa edilmesi ne kadar önemliyse fikir inşası da en az o kadar önemlidir. Dolayısıyla toplumumuzun maddi olduğu kadar manevi hastalıklarının da şifası için hep birlikte mücadele vermek zorundayız. Her insanımıza dokunabilmeliyiz ve her insanımızdan haberimiz olmalı. Küçük hesapları bir kenara bırakıp sonunda terk edip gideceğimiz bu dünyada iz bırakmalıyız. Daha üst perdeden hayatı okumalı ve anlamlandırmalıyız. Bu nedenle bütün hemşerilerimizi, dostlarımızı, kişisel hesapları bir kenara bırakıp toplumsal bir güç olmamıza samimi bir şekilde güç vermeye davet ediyorum. Çağımızın hastalığı olan sadece maddeyi kovalamaktan bazen uzaklaşarak geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin fikir inşalarına destek olmalıyız. Bu amaçla vakfımız bugün yüzlerce gencimizi vakıf çatısı altında toplamış ve bu ulvi değerleri aşılamaya gayret göstermektedir. Değerli protokolümüz, kıymetli mütevelli üyelerimiz, tabii söylenecek çok şey var. Bugün özellikle işin maddi boyutundan ziyade manevi boyutuna değinmeye çalıştım. Gerçekten yapmamız gereken çok iş var. Gençlerimize, kadınlarımıza ve ihtiyaç sahibi insanlarımıza sahip çıkmak, onların yanında bir güç olduğumuzu, onları temsil eden bir evleri olduğunu Alucra Vakfı olarak göstermek zorundayız. Bizler de bugün vakıf yönetimindeyiz, yarın olmayacağız. Vakıf yönetimini yaparken tekrar üzerine basarak yinelemekte fayda görüyorum. Hiçbir kişisel hesap peşinde olmadık, bundan sonra da olmayacağız. Bizler sadece toplumumuza hizmet etmek, Alucra'nın birlik ve beraberliğini sağlamak ve büyüklerimizin bize göstermiş olduğu bu vasiyette de belli gösterilen yolda yürümektir. Bugün Alucra Vakfı'nın yaptığı çalışmaları bırakın Alucra'yı, yurt içinde birçok vakıf, birçok dernek örnek alırken biz birbirimize düşmemeliyiz.
Dolayısıyla buna kesinlikle müsaade etmeden yolumuza devam edeceğiz. Bu konuda kıymetli protokolümüzden de gerekli destek isteyeceğim. Bunu da burada beyan etmek istiyorum. Ben bu duygu ve düşüncelerle öncelikle toplantımıza katılan değerli bakanımıza, kıymetli milletvekillerimize, çok değerli belediye başkanlarımıza, kıymetli bürokratlarımıza, STK başkanlarımıza ve siz çok sevgili değerli hemşehrilerime, özellikle kadınlarımıza ve kızlarımıza çok teşekkür ediyorum. Rabbim birliğimizi ve beraberliğimizi daim eylesin diyerek sözlerimi sonlandırırken yine sloganımı tekrarlayacağım. Gelin bir olalım, beraber olalım ve güçlü kalalım diyorum.